O ne lan?
Bu kamera.
O ne lan? Kamera.
Hadi be.
Ya.
Teknolojiye bak ya. Yani hafta sonu cuma değil.
Neden abi hafta sonu?
Nasıl oldu, iyi mi?
Aile işletmesinden holdinge doğru ilerliyoruz.
Büyümem.
<laughs>
Ben bu yirmi beş otuz beş sene yaptım mesleği. Hayat tek istediğim büyümemek.
Aa,
Tamam. Üç karışık.
İlk ısırık.
Bir şey değil mi? İncecik ha.
on üzerinden hazırız arkadaşlar.
Çok güzel. Hazır mıyız? Bugün ne yapıyoruz? Bugün sadece hafta sonları açık olan Düzce'nin Beyhanlı köyündeki meşhur pideciye gidiyoruz.
Evet, bugün yemek günü.
Aynen.
<laughs>
Bakalım o kadar meşhur mu? Biz de gidelim görelim dedik. Hem köy havası alırız dedik. O zaman gidelim.
Hadi geçelim.
Ah. Gökyüzüne tırmanıyoruz. Evet arkadaşlar, seracılık faaliyeti bile var. <laughs> E, köy içinde çok güzel. Kapalı bir mekan da var. Aşkım.
Evet, köyümüzü tanıtıyoruz.
<laughs> Kapalı alanı da çek.
<laughs>
Abiler bakıyor.
Böyle hoş bir alan.
Abiler bakıyor, ben utandım.
Tanıtıyoruz. Şöyle bir kapalı alanı var. İçeride kuzine de varmış arkadaşlar.
Ailecek.
Soba değil, kuzine.
Guzine, guzine.
<laughs> Bu e, bu konuda biraz hassas işletme sahibi.
Evet öyle dedi. Bizi uyardı.
<laughs> Güzel.
Gel mandalinayı çek, mandalinayı.
E,
Abi mandalina ağacı bile var. Baksana, yakın çekim ha. Bak aşkım burada var, bak güzel. Hadi gel.
evet, burası tamamen işletme. E, aile işletmesi.
Evet. Bahçeyi değerlendirmiş abimiz.
Güzel bir mekan. Abi bu
O ne lan?
O ne lan?
kamera.
Kamera.
Hadi be.
<laughs>
Ya.
Teknolojiye bak ya.
Ya.
Ama olmadı.
Onu sil.
Yok, orayı koymayız, orayı koymayız.
Orayı kestim. O ne la, olmadı.
<laughs>
Ne lo dedim bak. La demedim.
Ya abi ben tatlı ya vallahi.
Harf arası var. Şimdi onu doğu şivesiyle söyledim. Lo dedim.
Elini çekeyim. Love.
La demedim.
Ha, nerelisiniz abi? Buralı değil misiniz?
Buralıyız.
Burası. Ha.
Ha.
Siz?
Biz de. Yani Bolulu.
Düzceli mi?
Ben Bolulu'yum aslında.
Merkez mi?
Benim köken.
Bolu Gerede.
Ha, Gerede'den.
Yani benim babam falan da hep aşçıdır abi. Aşçı benim babam. Önceden de pide salonumuz vardı Düzce'de.
Değil mi?
Evet.
Neresinde?
Tam merkezinde. Ama ben tabii o zamanlar çok küçüktüm. Yani ilkokula falan bile gitmiyordum.
Ya.
O yıllardı. Sonradan babam başka işlere yöneldi.
Düzce. Şimdi bir kıymalı kaşarlı dediniz.
Ha, bir tane normal kıymalı dedik.
Ablam kendi elleriyle açıyor.
Ya bir kere yani ortam çok güzel.
Maki makinede falan değil öyle. <laughs>
Evet.
Emek emek.
Evet.
Ayşe biz bu Ekrem'in pidelerini atabileceğiz mi?
Atacağız.
Evet. Sağ ol gençler, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Biz şuraya oturacağız sonra. Ayran koymuşlar bizim masamıza.
Şu içerideki.
<laughs> En son ayakta kalıyormuşuz.
Evet. <laughs> Ya ev var, evde yersiniz.
<laughs> Şurada kemiririz.
Evde yersiniz.
<laughs> Hiç önemli değil olsun.
Şu masamız da boş.
Bugün de yağmurlu ya, değil mi?
Evet.
Ama artık yağmur bitti şimdi.
E kış geldi abi, ne yapacağım? Ama içerisi var değil mi?
So soba var içeride.
İçerimiz aynı.
Şimdi biz bu videoyu attık mı yandın sen.
Hayır lütfen soba deyip hakaret etme, kuzine koy.
<laughs>
Kuzine var içeride.
Aa güzel. Ben de dedim ki inşallah soba vardır
<laughs>
Gel.
dedim.
Onlardan da al sipariş abilerden.
Biz oyalamayalım da tabii.
İki karışık.
Ben kaşar. Alp yaz.
Sade kaşar.
Alp yaz.
Tamam. Üç karışık.
Duman, dumana bak.
Yani burada ne kadar süredir buradasınız abla?
Yaklaşık iki buçuk yılı geçiyor.
Hadi ya.
Üçe gidiyoruz.
Ama bu sene mi bu kadar yoğunluk vardı yoksa hep mi böyleydi?
Aynen.
Yüzde altmış böyle.
Yayıldıkça, o birbirlerine söyledikçe herkes yayıldı.
Buyur agam.
Aa, namınız arttı. Fark etmiyor.
İki lahmacunu.
Ben şaka dedim sen.
Ya.
Hiç korkum sıfır.
Abi senin güler yüzünden zaten sen müşteri toplarsın. Böyle olmaz.
Alo. Efendim abla.
Değil mi?
Ha, aha, annem verdi.
Güzel ya. Abi sadece hafta sonları açıksın değil mi?
Cuma, cumartesi.
Cuma, cumartesi.
Vereyim telefonu, dur.
Ha pazar yok.
Pazar.
Özlem.
Pazar da var canım.
Ha pazar da var. Pazar da var.
Yani hafta sonu cuma da ekle.
Bunu götürsene anneme.
Neden abi hafta sonu?
Nasıl oldu, iyi mi?
Müşteri özlüyor biliyor musun?
Yo yoğun.
Tamam tamam, hadi sağ ol.
Çok <laughs> taktikmiş meğerse.
Kalabalık da. Annemle
Ya anca ona yetebiliyor.
E doğru abi yani. Ailecek çalışıyorsunuz sanırım değil mi abla? Ne güzel ya.
Evet evet, ailece.
Mis gibi.
O ne? Tüketeceğim ki ben de hamur yetmiyor zaten.
Evet. Maşallah abi, Allah işini arttırsın ya.
Amin, amin ama benim acilen bir tane eleman ihtiyacım. Efendim.
Boş, boşalım. Yusuf ben işimi buldum.
Evet, evet, evet.
Abi aile işletmesinden holdinge doğru ilerliyoruz. <laughs>
Büyümem. Ben bu yirmi beş otuz beş sene yaptım bu mesleği. Hayat tek istediğim büyümemek.
Oo. Evet abi.
Çünkü büyüdüğün zaman bu kaliteyi çıkaramazsın.
Evet.
O zaman buraya eleman tutacaksın, elemanlar çalışacak. Ama ben burada yenen her şey benim kontrolümde.
Tabii. Hepsi elinden geçiyor.
Heh.
Bak şimdi hanıma malzemeyi yolladım. Akşamdan malzeme azaldı. Biraz sonra önce domates biber doğrandı. Et yeni geldi daha.
Oh, taze taze.
Oo.
Şimdi ben ha bak et et sizin önünüzde geldi.
Evet.
Benim de babamın kedileri var. Çok severim.
Bak şimdi.
Evet evet.
Fırın derken bak adamım. İçeride ateş yanıyor mu?
Seviyor da annem sevmiyor.
Yok.
Közde pide yapıyorum ben.
Evet.
Odun ki bak şu şu hamur tamamen közde pişti.
Ben de aynı. İçeri atıyorlar bir de kediler falan.
Közde pide.
Kapıda bakıyoruz işte.
Heh.
O yüzden.
Abi fırını kendin mi yaptın?
Şimdi dört tane karışık atıyoruz.
Vallahi kestane atacaksın şimdi buraya. <laughs>
Evet Elif'ciğim.
Açık ayranları da var ama biz kapalı istedik bu arada. Benimki kaşarlı kar kaşarlı kıymalı. Seninki de normal.
Bir tadına bak bakalım.
Ay, sen de bak ama.
Bir ilk ısırık.
Bir şey değil mi? İncecik ha. Çok severim böyle çıtır çıtır.
Bizim sipariş alacak mısınız?
Ay çok güzel.
Aşım sıcak. Nasıl?
Ay.
Benim var ya şu an başım döndü.
Çok sıcak ama.
Kaşarlı.
Hı.
Benimki de şey.
Bir şey değil mi?
Hamuru çok hafif. Değil mi?
Gerçekten insan hmm, nasıl doğuracağım ben bilmiyorum. O kadar ince ki arkadaşlar bakın.
Yani harbiden tadı geliyor şeyin.
Çok güzel kıymayı.
Malzemenin.
İncecik.
A S M R. Kıymalı nasıl? <clears throat> Ona bakıyorum ben.
Hmm. Çok güzel.
Ne vardı?
Gelinir. <laughs> Diye. Biz yiyoruz.
Tabakların hali.
Biraz kıymalı yiyelim.
Sen normalde her yerin kıymasını yemez.
İncecik ya. Evet. Bu arada kıymada seçiciliğim var.
Nasıl?
Böyle bir kötü huyum var. Güzel. Kokmuyor. Yani kokmaması lazım bana.
Benim öyle bir huyum var mı? <laughs>
O çok gurme değil arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz.
Ben yemeği seviyorum ama yemek yemeyi. Ama hiç yormuyor gerçekten ya. Abi sohbet, sohbet ederken anlattıydı.
Çıtır çıtır. Hı.
Közde yapıyor bunu, közde. Güzel. Bana yeterli. Aynı orta derece devam. Hanım.
Çaylar.
Aynen. <laughs>
Mekandan çıktık arkadaşlar.
Şöyle bir köy havası alalım. Köy, köy yürüyüşü.
Yürüyüş. O kadar yedik. <laughs>
Bu arada e, bir de orayı yorumlayalım istedik.
E tabii ki.
Bizce aşkım bence gerçekten nadide bir mekan.
Kesinlikle ya. Yani burayı bulmak <laughs> şans işi artık.
Ya,
Allah'a emanet. Yolunuzu kaybederseniz buralara saparsınız belki.
ama abi gittikçe meşhurlaşıyor.
Kalabalıklaşıyor. Bir de aile mekanı ya.
Evet.
Yani gerçekten
Güzel bir ortam. Nadide bir mekan gerçekten. Bizim de içeri e, serimize yakışır bir mekan oldu.
en önemlisi lezzetliydi aşkım.
E, tabii yani lezzet.
Hani zaten kalite olmasa kimse de gelmez diye düşünüyorum.
Tabii tabii ki. Şeydi ya, yormuyor dedi abi, dedi ki sohbet ederken bundan dedi üç tane yesen dedi mideni yormaz dedi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Çünkü çünkü bu dedi közde yapılıyor dedi.
Gerçekten incecikti.
Öyle ateş göremezsin benim ocağımda dedi. Ben beğendim, ne yalan söyleyeyim.
Ben de beğendim.
He.
Vallahi ne yalan söyleyeyim.
on üzerinden dokuz buçuk.
Çok güzeldi.
Yorum puan beş puan da niye kırdım?
sıfır nokta beş.
sıfır nokta beşte şey olsun ya, nazar.
Nazar olsun, nazar olmasın.
<laughs>
Herkes de gelmesin canım. Çok kalabalık. Yer bulamıyoruz ya. <laughs> Gerçekten çok güzeldi. Ben de çok beğendim. İç harcı da güzeldi. Dediği gibi kı-, hamuru incecik.
Evet.
Kifir kifir ya. Böyle çıtır çıtırdı.
Evet.
Ya zaten güler yüzleri yeter.
Ee,
Ya çok tatlılar değil mi?
aynen güzel. Güzel sohbet ediyor abi.
Çok güzel sohbet ediyor. E herkesin gözü önünde yapıyor.
Sohbeti güzel.
Demek ki yani kalitesi. Ya kendine güveniyor.
Tabii tabii. Adam yılların ustasıymış zaten.
Güvenmese ha evet maşallah Rabbim aynen bereketli kılsın.
Daha çok versin. Ee, bir sonraki nadide mekanlarımız neresi olsun arkadaşlar?
<laughs>
Sizler biliyorsanız paylaşın.
Evet.
Yorumlarda belirtelim. Abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz.
Unutmuyoruz. Sizler için geziyoruz.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.